Aa. Aa.
Neden uçuyorsun? Doğru tuşlara basıyorum ben.
Çünkü ne kadar bağırırsan bağır yine de fizik kanunlarını aşamıyorum.
O halde biyoloji kanunlarını aş. Bacaklarını çıkardın. Biraz çabala ve kanat da çıkar.
Belki de beni daha iyi kontrol etmelisin.
Buna ne dersin?
Dostum dur, kahvaltı beynime çıkıyor.
Ben durdum. Sanırım eğil butonu takıldı.
O halde tamir et yoksa en yüksek skoru yapamayız.
Aa, dostum çöktün. Yeniden başla. Bu oyunlar çok sıkıcı.
Tamam, Tobias yarın oyunu geri vereceğini söyledi.
Oh, ah, <laughs> üzgünüm çocuklar, tamamen unutmuşum. Yarın getiririm, söz veriyorum, tamam?
Ah.
Ertesi gün.
Oyunu getirdin mi?
Üzgünüm çocuklar, yarın getireceğim, tamam mı? Çok üzgünüm, yarın getireceğim. Söz veriyorum, üzgünüm. Çok üzgünüm. Yarın, tamam, söz getireceğim.
Dostum bunu öyle uzun zamandır söylüyorsun ki özür konuşmalarım bile aynı oldu.
Aa, üzgünüm. Siz yarını bugün mü sanmıştınız yoksa? Ben yarını kastetmiştim. Yarın getireceğim. Tamam, söz veriyorum. <laughs> Görüşürüz.
Pekala. Şimdi durumu analiz edelim. Sabrımızı zorluyor, malımıza el koyuyor ve bu sorunu halledebileceğimiz medeni yöntemler başarısız oldu. Sanırım artık savaş açabiliriz. Benimle savaşa gelmeye hazır mısın dostum?
Aslında biliyor musun, düşündüm de belki de bu defa lider ben olabilirim.
Ne?
Evet, liderliği denemek istiyorum.
<laughs> Neden?
Çünkü bazen aynada kendime bakıyorum ve gölgemden başka hiçbir şey göremiyorum.
Dur biraz. Üzgünüm. Ne diyordun?
Unut gitsin.
Ne?
Bak, gölgen olduğuma dair bir kanıt daha.
Hala bunu mu düşünüyorsun? Bak bir sürü mesajın var. Merhaba Darwin, merhaba Darwin, merhaba Darwin.
Evet ama burası senin posta kutun. İnsanlar kendi posta kutum olduğumu düşünmüyor bile. Benimkine baksana.
Bu da ne böyle? Posta kutunda hamam böceği mi var yoksa?
Şimdi anladın mı?
Bana mesaj göndermeleri seni benim gölgem yapmaz.
Öyle mi? O halde okul yıllığına ne dersin? Bu senin fotoğrafın. Bu da benim. Ben bile değilim. Gölgenin bir fotoğrafı. Ben senin gölgenim. Baksana, Darwin Watters'ın yaşı Gumball'dan 2 yaş küçük. Sınıf Gumball'la aynı. Gelecekteki hayali Gumball'un yanında durmak. Takma adım bile Gumball'un gölgesi.
Eminim benimki de Darwin'in gölgesidir.
Aa, hayır dostum, Darwin'in patronu.
Sakin ol. Sadece bir yıllık. Aslında kimse öyle düşünmüyor.
O halde bunu Nasıl açıklayacaksın? Gözüme bakıp Gumball'ın gölgesi olduğumu düşünmediğini söyleyebilir misin?
Oyun küpü aşkına konuşabiliyorsun. Her zaman Gumball'un çantası olduğunu düşündüm.
Ha, matematik kitabımı alabilir miyim?
Elbette. Ne demek istediğimi gördün mü? Sen olmayınca varlığım anlaşılmıyor.
Darwin, varlığın anlaşılıyor ve nasıl hissettiğini anlıyorum. Bu yüzden şimdi bu oyunu eşitleyeceğiz. Beni takip et ve dediğim her şeyi yap.